Kız kapının önünde bekliyor. Onu burada fazla tutamazsın biliyorsun değil mi? Yine kaçacak.
Ne yapacaksın sen onu? Senin yapman gereken, temizlemen gereken birileri yok mu?
Var. Ama önce kızı bulmam lazım yani. Şu deniz kızı mesela ne olacak o?
Bana mı soruyorsun onu? E Serkan'ı takip et. O bulur.
Ha, Serkan'ı takip edeyim. Serkan'ı takip edince de ben ona tam anladım.
Anladın?
Evet.
Çık dışarı. Çık dışarı. Bir yere mi çıkıyordun? Selin. Gerçekten kim olduğunu bilmek ister misin?
Selin aslında bizimle çalışan bir bulucu.
Bulucu mu?
Hı hı.
Bulucu derken? Nasıl mucit gibi bir şey mi?
Yok, öyle değil. Ya, Ohan bildiğiniz gibi bir yer değil. Ohan aslında
Yüzyıllardır var olan bir han. Ve ben buranın bekçisiyim. Ve bunu ben seçmedim. Önüme sunulan seçenek buydu. Büyük dedemden dedeme, dedemden babama, babamdan bana. Bunu ben seçmedim. Ve buranın başında durmak zorundayım.
Sebep?
dünyanın dengesini sağlayabilmek için.
Ha.
Galile, Van Gogh, Newton, ya daha bir sürü isim.
Evet.
Bu gibi adamların hepsi Ohan'ın kapısından geçip dünyaya geldiler.
Hı hı.
Yani tarihin belli bölümlerinde buradan geçişler gerçekleşir ama bekçi artık geçişlere izin vermiyor.
Allah, vermiyor musun?
Nedenmiş o?
Ne diyor ya Allah aşkına ya?
Ağzından aldın ya. Hacı ne anlatıyorsun Allah aşkına ya? Oturmuş biz böyle salak gibi dinliyoruz burada. Bekçiymiş, kapıdan giren çıkanmış. Bilmem ne oluyor yani anlamadım ki. Bu neymiş ya ama.
Abi bana inanmak zorundasınız ya. Ya bana değilse bile kendi gördüklerinizi biliyorsunuz. Ya abi sen deniz kızını seviyorsun ya, deniz kızı, deniz kızı. At adamı gördünüz, uçan bayanı gördünüz. Ya bunları da ben mi uyduruyorum? Ama bekçi bunların hiçbirini artık dışarıda bırakmayacak.
Hepsini buraya toplamak zorundayız. Çünkü dışarıda zarar görebilirler. Ben onlara yardım ediyorum. Ama sen,
Ne yapıyorum ben?
sana benden daha çok ihtiyaçları var.
Bana. Sebep?
Çünkü sen buranın kalbisin.
Eğer bekçi amacına ulaşırsa bütün denge bozulur. Dünya çok kötü bir yer haline gelir.
Dünya daha ne kadar kötü bir hale gelecek.
Bundan çok daha kötüsü aklın hayalini almaz, öyle söyleyeyim.
Ya Allah aşkına niye anlatıyorsun? Bize niye anlatıyorsun bunları peki?
Çünkü sizin de bazı özelliklerinizin olması lazım. Mesela sen şu anı yaşamıyorsun. Geçmişinle geleceğin arasında sıkışıp kalmışsın.
Sen deniz kızını buldun. Ayrıca oksijenin bittiği halde metrelerce derinden sağ çıkabildin. Abi biz günlerce Selin'i aradık. Ama sen onu bizden önce buldun. Yani daha doğrusu o seni buldu. Yani o seni bulduğuna göre sendeki bazı özellikleri keşfetmiş olması lazım. Çünkü onun işi bu.
Ne anladın?
Ya seninse neden burada olduğuna dair en ufak bir fikrin bile yok.
Neden olacak? Kahvaltı var dediler, geldik hacı.
Ya Engin abi dur bir saniye dur şimdi karıştırma ortalığı. Ortalık zaten karışık. Peki deniz kızı ne olacak ona?
Şu an onu arıyorlardır. Eğer bulurlarsa onu da diğerleri gibi handaki odalardan birine kapatacaklardır.
Seko, dur Seko.
Şş, dur lan, nereye gidiyorsun?
Seko nereye gidiyorsun ya?
Abi nereye gidiyorsun? Ne anladın da nereye gidiyorsun ya?
Seko!
Bırak, atıyor herif belli ki. Atıyor, hemen gaza gel. Hemen gaza gel.
Gitti bile.
Ya ya şu adama güvenilip de kalkıp gidilir mi ya? Bir sıfata bir baksana bunun. Söylediği hiçbir şeye inanmayacaksın abi.
Ya ayıp abi ya. Var yüzüme söyleme
Ne ayıp abi.
Biz
ya.
Ya sen olsan kendine inanır mısın?
insanın yüzüne söyleriz bak. Biz adamın yüzüne söyleriz. Biz adamın arkasından iş çevirmeyiz başkaları gibi.
Yani şimdi bizim özel güçlerimiz mi var?
Haydi buyur.
Sen de olduğunu pek sanmıyorum be dedem.
Yapma be. Özel güçler ha. Biliyordum. Bugünlerin geleceğini biliyordum. Allah, insanlık bekle beni. Seni kurtaracağım. Bu karanlık günlerden kurtaracağım sizleri. Yama yama diyor.
Gitti adam, yaşlı başlı adam zaten ya. Tepelerden bir yerlere atlamasın abi.
Boş ver gitsin.
Çıkıp binaların üstünden.
Boş ver gitsin Allah aşkına gitsin ya. Ne olur gitsin.
Böyle şeyler söyleme abi insanlara. Nereye gitsin?
Bırak gitti.
Nereye gitsin abi? Kahvaltı iteleyecektik Engin abiye. Bir sürü şey yedik. Ne ya, ne o?
Aa. Buna iteleyelim.
Vallahi mı diyorsun ya?
Ha.
Ha.
Nasıl yapalım?
Tamam, ben de o iş. Ne diyordun ya? En son bir şey diyordun sen.
Aradığınız bütün cevapları handa bulacaksınız.
Ha, o cevapları bir unutmadan. Biz bir lavaboya kadar gidelim, gelelim.
Tam kaldığın yerden devam edeceğiz.
Unutma, unutma.
Tabii.
Ben çünkü çok heyecanlı merak ediyorum.
Handan devam edeceğiz.
Aynen, handan.
Tamam.
Han diyordun, Allah Allah ya.
Çok enteresan ya.
Özel güçler.
Yalnız duydum hepsini ya.
Tamam, tamam.
Yabadabadu.